Merhaba dostlar. Bu defa Doktor Spirit Sunshine Frost. Kendisi terapist, bu konuda doktorasını da yapmış bir uzman. Onun ölüme yakın deneyim ve sonrasına ilişkin yaşadıklarını sizinle paylaşmak istiyorum. Aslına bakarsanız sonrasında böyle medyumluk vesaire değişik nitelikler kazanan birçok ölüme yakın deneyim yaşayanlar var. Ve ben onlar konusunda biraz tereddütlü yaklaşıyorum. Fakat burada daha çok onun sonra o dönemde kazandığı özelliklerden çok beni ilgilendiren deneyimindeki bir iki tane çok önemli gördüğüm, işte bizim hep böyle bildiklerimiz ya da öğrendiklerimizi teyit eden bazı hususları tekrarlamış olması. Ee, Sunshine kendi şeyiyle e, çocukluğunda üç üç buçuk yaşındayken annesi tarafından küvette terk ediliyor. Alkolik bir babayla beraber e, çok kötü bir çocukluk ve e, geçiriyor. Sonra işte büyük annesi onu yetiştiriyor, sahipleniyor. Fakat o sahipsizlik ve yalnızlık çocukluktan gençliğe geçiş döneminde her türlü kötülüğün içinde bir şekilde kendisini buluyor. En son on yedi yaşında bir başka kız arkadaşıyla beraber iki erkek, iki erkek arkadaşlarıyla bir otel odasında uyuşturucu aldıktan sonra otel odasının banyosunda küvette düşüp kalıyor. Burnu kanamaya başlıyor. Yüzü böyle tamamen felç geliyor bir tür ve o felcin içindeyken kendisinden geçiyor, kalbi duruyor. O esnada bir ölüme yakın deneyim yaşıyor. Anlattıkları şöyle: kendisine nefret eden bir çocukluk nedeniyle de kendisini çok değersiz hisseden e, Sunshine'ın diyor ki bir anda e, ben bu deneyimi anlatanların tersine aşağı doğru gitmeye başladım. Önce işte bulunduğum küvetin madeni tadını hissettim, nasıl olduğunu bilmiyorum. Sonra oradan aşağı doğru indim. Otelin zemininden toprağa girdim. Kapkaranlık, buz gibi ve yapayalnızdım diyor. O düşüş devam ederken birden aklına işte çocukken o yalnızlığı ve kötü şey hadiselerin içindeyken e, kiliseye bir gittiğinde oradaki bir ilahiyi hatırlıyor. İşte Hazreti İsa'lı bir ilahi ve o ilahi tekrarlamaya başlıyor ve diyor ki sen beni unuttun mu?
Sen beni unuttun mu dediği andan itibaren, yani bir tür dua ettikten sonrasında kurtar bana yardım et dediğin andan itibaren tekrar bir balon gibi diyor, ruhumun yükselmeye başladığını gördüm. O geçtiğimiz aşamalardan geri çıktım, küvetin üstüne geldim, bedenimi orada gördüm, durmak istedim. Birden o on yedi yaşında burnundan kanlar gelmiş, orada son derece çaresiz bir şekilde yatan bedenime acıdım diyor. Ben bu bedenime neden bu kadar kötü davrandım? Oysa o çok değerli olması gereken bir emanetti bilinci geliyor ve devam ediyor yükselmeye. İki kat filan yükseldim diyor. Sonra bir rehber varlık bana eşlik ediyordu. Ondan sonrasında bir rehber varlık onunla konuşuyor. Sen çok değerlisin. Sen çok değerlisin Christina diyor. Christina deyince şaşırıyor. Çünkü Christina onun orta adıymış ve pek kullanılan bir ismi değil. Onun için onunla kendisine hitap edilmesinde şaşırıyor. Diyor ki sen çok değerlisin ve senin iki hatta birden fazla hayat seçeneklerin var. Timeline gösteriliyor ona. Yani geleceğine dair zamanlar ve geçmişine dair zamanlar gösteriyor. Bir şey gibi değildi diyor. Hani geçmiş hayatın baştan aşağı yeniden yaşatılarak sergilenmesi değil. Sadece her şey senin seçimine bağlı. Bu tarzda bir hayatı da seçebilirsin. Bu tarzda bir hayatı da seçebilirsin. O seçtiğin hayatın zorluklarına katlanman kaydıyla o hayat sana yaşatılacak. Hayır, ben geri dönmek istemiyorum diyor, isyan ediyor. Ama geri dönersen sana bir armağanımız olacak diyor rehber varlık. Bu arada birden o rehber varlığın arkasında cennetvari bir bahçe, çok güzel büyük bir park görüyor. Parkta çocuklar ve biraz daha büyük, yani ergenlik çağı öncesi çocuklar oynuyorlar, koşturuyorlar vesaireler. Bunların bana bebek ve çocukken ölmüş olan ruhlar olduğu söylendi diyor. Sonra evcil hayvanlar gördüm. Onlar da parkta oynuyorlardı. Onların da işte geçmiş, e, e, ölmüş evcil hayvanlar olduğu söylendi diyor. Çok mutlu, huzurlu. Orada ben cennet dediğim o yerde e, sanıyorum bir ay kadar kaldım diyor. O arada bana birçok bilgiler verildi. Ama o bilgilerin izin verilmeyen hiçbirisini hatırlayamadım. Sonra diyor bedenime geri gönderildim. Geri döndüğümde küvette uyanıp kendime geldim diyor. Burnumdan akan kanlar e, küvetin içine doğru donmuş. Her yerim perişan bir halde. Büyük zorlukla kalktım diyor.
Arkadaşım ve diğer iki erkek genç arkadaşımız öbür taraftaydı diyor. Onların yanına gittim. Arkadaşıma dedim ki ben gidiyorum dedim. Hayır, o nereye gidiyorsun? E, demesini hiç aldırmadan, üstüm başım her şeyimin ıslak olmasına, saçlarımın ıslak olmasına aldırmadan o kanlar içinde fırladım otelden ve koşa koşa eve gittim diyor. Sonrasındaki hayatı değişmeye başlıyor. Kendisine değer vermeyi öğreniyor. Kendisine sevmeyi öğreniyor. Ve sonra işte eğitimini tamamlıyor ve o eğitimin içinde terapi eğitimi de alıyor. O arada işte bazı hem terapi hem de medyumlukla ilgili bazı şeyler de yapmaya başlıyor. Bu deneyim esnasında öğrendiğim üç şey oldu diyor. Bu arada bir şeyi daha ben atladım hatırla. Cennet manzarasının içinde e, cennetin aslında kat kat olduğunu gördüm. Her katın içinde katlar vardı diyor. Sanki böyle iç iç açılan yüz kırk dört belki iki yüz neyse kattan ibaretti. Yani herkesin şeyine göre kat farklıydı. Ve oradaki e, her varlığın kendi bir orkestra gibi çok hafif ritmik, e, frekansa dayalı bir müziği vardı diyor. O yerdeki otlardan da aynı ses, müzik geliyordu. Titreşimli bir müzik geliyordu diyor. Çok huzur verici bir atmosferdi. Sonrasında gerçekten bu deneyim sonrasında hala çok titiz ve dikkatli bir şekilde dinlediğinde otlardan gelen o titreşimi hissedebildiğini söylüyor. Sunshine sonrasında işte eğitimini de tamamlıyor ve insanlara değişik açılardan işte yardım etmeye, onları ferahlatmaya, şifa vermeye, şifacılık yapmaya başlıyor. E, Sunshine'ın e, bu deneyim esnasında kendisine öğretildiğini söylediği üç şey var. Bir, kendini sev ve kendine değer ver. Çünkü sen gerçekten özel, seçilmiş ve yaratılmış bir kulsun. İki, başkalarını sev. Başkalarını sev. Üç, yaratılış amacını bul. Bu üç şey bana öğretildi temel olarak hatırlayabildiğim diyor. Ve bugün artık o diğer terapilerin vesairelerin yanısında otuz tane yetimin bakımını ve yetiştirilmesi ve okutulmasını üstleniyor Sunshine. Bu yönüyle de bence bu tür deneyimlerde gerçekten hayatını değiştirecek ders alabilmiş ve orada öğrendiklerini hayatına tatbik edebilmiş az sayıdaki insandan birisi. Bu deneyimin dediğim gibi benim için önemli olan yönlerinden birisi, o cennette daha önceki başka deneyimde de gördüğümüz gibi bebek ve çocuk yaşta ölmüş olanların hayatlarını, varlıklarını orada çocuk ve bebek olarak neşe içinde ve mutluluk içinde devam ettiriyor olmaları.
E biliyorsunuz İslami inanca göre çocuklarını işte ergenlik çağı öncesinde kaybetmiş olan aileler cennette onları yine o çocuk sevgisiyle birlikte onlarla birlikte yaşayabilecekler. Tabii cenneti hak etmiş olmaları kaydıyla. İkincisi de daha önce yine bana da sorulan izleyicilerin sorduğu bir soruya daha cevap görüyoruz. Ölmüş olan evcil hayvanlarınız da yine orada sizin sevginizle orada yaşamaya devam edecekler sizinle. Çünkü orada sizin sevdikleriniz herkes sevdiğiyle beraber olacak. Bu çok önemli bir şey. Bir başka şey de yine öğrendiği o üç tane ders. Cennetin katmanlı oluşunu daha önce görmüştük. Aslında bu katmanlı oluş meselesini herkes normal içine cennetin girmiş olanlar çok fazla algılamayacaklar. Sebebi şu, çünkü insanlar eğer cennetin herhangi bir katmanına gittikleri zaman başka bir cennetin bulunduğunu, daha üstte, daha güzel bir cennetin bulunduğunu hissederlerse mutsuz olabilirler. Oysa orada negatif hiçbir duyguya yer yok. Orada herkesin frekansına uygun bir cennet kademesi olacak. Tabii en üst kademede yaratıcıyla birlikte olmak, yaratıcıyı görmek, onu müşahede etmek. Bu en üst kademelerden birisi. Hani Yunus Emre'nin dediği gibi cennet cennet dedikleri üç beş huri, onu sen isteyene ver, bana seni gerek seni dediği gibi. Burada unutulmaması gereken en büyük mükafatın olması ne? Çünkü kaynağınızda koptuğunuz, ayrıldığınız, ruhunuzun üflendiği kaynakla birlikte olabilmek yeniden. Hep diyorum ya işte en yüce sevgili diye Rabbimiz için. Evet, düşünün bir aşığın en çok sevdiğine kavuşmuş olması orada. Zaten buradaki hüznün, zaman zaman anlamsız yere gelen hüznün hayatın içinde o sevgiliyi özlemekten kaynaklandığını belki biz aklen fark edemiyoruz ama ruhumuz ve kalbimiz fark ediyor. Bazen ani gelen hüzünlerin sebebi o. Burada önemli bir şey ders var hayata dair. Kendini sev dersi. Bu biraz böyle bencillik ya da narsizm gibi algılamayın. Bu dünyadaki insanlar, çoğu insan özellikle psikolojik sorunlar yaşayanlar, depresyon yaşayanlar, birçok kötü olaylar yaşamış olanlar, kendilerine nefret ettikleri, kendilerini sevmedikleri ve kendileriyle ilgilenmedikleri için başkaları da onları sevmeyebiliyor. O başkalarına karşı da o sevgiyi gösteremeyebiliyor. Önce kendisini sevmeyi öğrenen hem başkalarını sevmeyi de o sayede öğreniyor, hem başkaları da onu sevmeye başlıyorlar.
Yani kendini bir emanet olarak sev, kendini yaratılmış olduğun için mutlu ol, sev. Yani hiç yaratılmamış olabilirdik, bu dünyaya hiç gönderilmemiş olabilirdik, hiç ruh olarak da yaratılmamış olabilirdik. Cenab-ı Hak sizi seçmiş, ruh vermiş, yaratmış, bu dünyaya göndermiş. Ve diyor ki ey kulum, bu dünyada benden temasını kesmezsen, beni seversen, benim yarattıklarımı seversen, benim yarattıklarıma iyilik etmeye devam edersen ve bilincini yükseltmeyi başarırsan, sonsuz bir alemde seninle daha güzel yaşamlar sürmeye devam edeceğiz. Bu çok önemli bir şey. Bunun kıymetini bilmek için bile kendimizi sevmemiz gerekiyor. İşte ikincisi de başkalarını sev. Yaradanı severim, yaradandan ötürü meselesi. Ee, yani yeri gelmişken bazen böyle aslında çok bilgim olduğu için ya da çok şiirlerini okuduğum için değil ama Yunus Emre bana çok büyüleyici geliyor. Yunus Emre gerçekten hakkı görmüş, bilincini çok yükseltmiş ve birçok ilhama kaynak olmuş bir e, bilgiyle donatılmış, sonrasında onları duru bir Türkçeyle e, şiire dökebilmiş bir gerçekten e, kıymetli kul. Ne diyor? Ete kemiğe büründüm, Yunus deyi göründüm. Yani bu bile aslına bakarsanız o kadar çok derin anlamlar içeren birisi ki, bir söz ki ve hakikati ifade eden bir söz ki. Onun için fırsat bulursanız Yunus Emre şiirlerini okuyun. Bu tefekkürü bakış açısıyla okuyun. Yani ancak ondan sonrasında bazı şeyleri fark edeceksiniz. Ne diyor? Şu kıldığın namaz değil. Hani onu tam şimdi hatırlayamayacağım yani. Kır, kalp kırmış isen bu kıldığın namaz değil, yetmiş iki millet dahi elin yüzün yumaz değil diyor. Yani kendini eğer gerçekten iyi, bilinçli ve sınavı kazanan bir kul olarak görmek istiyorsan, önce ve her şeyden önce kalp kırmamaya dikkat et diyor. Bunun gibi bu deneyimden de gördüğümüz her şeyden önce bütün deneyimlerin ortak şeyi olan sevmek teması bu dünyanın temel yaratılış. Aslında hayatın o frekansını düzenleyen şey var ya, o da depresif insanlar, kendisini sevmeyen insanlarda o frekans düşüyor. O frekans düştüğü için de etrafındakiler ondan olumlu bir enerji alamıyorlar. Onun için kendinizin kıymetini bilin, kendinizi önemseyin, kendinizi sevin. Ta ki başkasını da sevebilirsiniz, başkası da sizi sevebilsin. Bir de yaşam amacını gerçekleştirmek. Şunu söyleyeyim. İyiliğin gerçekten iyileştirici bir gücü var. Siz başkasına iyilik ettikçe, onların duasını aldıkça sizin maddi manevi birçok sıkıntınız siz farkında olmadan, hatta bazen e, sebebini bile anlayamadan geçmeye, düzelmeye, toparlanmaya, iyileşmeye başlayabiliyor.
Onun için lütfen iyilik etmeye devam ve o iyiliğin karşılığında alacağınız dualarla, işte o duaları biliyorsunuz bu deneyimlerde nasıl ışınlar halinde yukarı çıkıyor. O kadar çoğaldığı zaman o ışınlar ve güçlendiği zaman elbette onun reddedilme ihtimali hiç yok. Bunu unutmayın. Onun için iyilik etmeye, karşınızdakinin iyiliği gerçekten hak edip etmediğine bakmaksızın iyilik etmeye devam edin. Benim bir hocam öyle derdi. Evladım, Allah için isteyene verin. Ama işte layık olmayan birisi ise, gerçekten işte sahte dilenci ise bilmem, önemli değil evladım, senin niyetin önemli. Sen Allah için veriyorsan ve o da Allah rızası, Allah razı olsun diyorsa zaten yaratıcıyı memnun etmiş oluyorsun. Maksat hasıl oluyor. En güzel duayı sana da yapmış oluyor. Niye? Allah kimden razı olur? Diyor ki önce sen Rabbinden razı olacaksın, sonra Rabbin senden razı olacak mevcut haline. Senden razı olabilmesi için seni önce kendinden razı etmesi lazım. İşte bu dualar Allah razı olsun dediğin zaman aslında oraya varıyor o duaya. Cenab-ı Hakk'ın bu duaları kabul etmesi hayatımızı değiştirecek. Unutmayın, bu dünya ne kadar kötü görünse, ne kadar ağır sınavlardan da geçsek kısa sürecek ama sonsuz hayatın sermayesini biriktirebileceğimiz en zor sınav okulu. Onun için lütfen burada kendinize de kıymet verin. Bu beden belki burada sadece bir araçlık bize yapıyor ama bu bedenin de bize emanet olduğunu unutmadan kendi bakımınızı ihmal etmeyin, tedavilerinizi ihmal etmeyin ve unutmayın o bedeni ne kadar iyi bir şekilde elinizden geldiği kadar emaneti sahibine teslim ederseniz onun için de ödülünü göreceksiniz. Rabbim hepimize bu anlamları idrak edebilen, kendisini sevip başka yaratılanları da yaratandan ötürü sevebilen e, güzel bir idrak nasip eylesin. Hoşça kalın diyorum.